Abim odamdaki silahı almış.
Babaanne. Annemle babam yok.
Anan kocaya gidiyordu kocaya. Sen umurunda bile değilsin. Ama yine ben sahip çıktım sana.
Hem Sinem ablayı hem Metin abiyi. Biraz da bunları yapmaya yetersiz olabilir misiniz?
Laflara bak laflara. Yürek mi yedin sen?
Yok canım, bir şey yapmaz herhalde yani. Ne yapacak?
Vallahi kliniktekiler hiç öyle demiyor Sıla.
Engin'le beraber abimin nerede olduğunu öğrenmeye çalışacağım.
Sen hiç merak etme. Cihan, Gurur, Mine hepsi bana emanet.
Kendine ve çocuğumuza dikkat et.
Merak etme.
Merhaba sevgili dostlarım. Yeni bir Gelin Dizisi analizimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam anlamıyla bir duygu fırtınasının ortasına dalacağız. Bu bölümde Sinem'in içsel çatışmaları, Metin'in kontrolsüz öfkesi ve arka planda saklı kalan sırlar bizi bambaşka bir dünyaya götürüyor. Öncelikle Sinem'den başlayalım. Sinem dizimizin en hassas karakterlerinden biri. Yaşadığı olaylar onu derinden sarsmış, iç dünyasında büyük bir fırtına kopuyor. Ve en önemlisi, Metin'in öfkesi Sinem için adeta bir kabus haline gelmiş durumda. Sinem, Melih'in adını vermemek için büyük bir kararlılıkla direniyor çünkü biliyor ki Metin'in öfkesi Melih'i öğrenirse bu onun ve Melih'in hayatını tehlikeye atabilir. Bu yüzden Sinem korkularıyla baş başa kalmış, içine kapanmış bir halde ama işte dizinin gerilim dozu tam da burada artıyor. Metin, Mukadder'den Sinem'in kaçmaya çalıştığını öğrenince öfkesi hiç olmadığı kadar patlıyor. O öfke sanki yıllardır içinde birikmiş bir volkan gibi ve sonunda patlamaya hazır. İşte burada biz izleyiciler Metin'in geçmişine doğru derin bir yolculuğa çıkıyoruz. Metin'in hafızasında yıllar öncesinden bir an beliriyor. Mukadder'in dayısıyla birlikte babasının ölümüne tanıklık ettiği o acı dolu an. Bu sır Metin için bir dönüm noktası. O an karakterimizin karanlık ve karmaşık geçmişi gün yüzüne çıkıyor. Bu sahnelerle birlikte Metin'in içinde taşıdığı öfkenin ve acının kökleri netleşiyor. Bu sadece bir intikam değil, aynı zamanda kaybedilen bir baba, kırılan bir aile ve yitirilen bir çocukluk hikayesi.
Mukadder'in boğazına yapışması sahnesi ise gerilimi doruklara çıkarıyor. Sanki bu sahne Metin'in içindeki öfkenin ve çaresizliğin dışa vurumu ve bir yandan da Mukadder'in gerçeklerin ortaya çıkmasını istemediğini gösteriyor. Bu sahnede izleyici Metin'in ne kadar kırılmış ve aynı zamanda ne kadar tehlikeli olduğunu görüyor. Öfkesinin altında yatan acı bir nebze olsun anlaşılabilir ama bu öfke etrafındakilere de zarar vermeye başlıyor. Cihan da bu öfkenin etkisi altında kalıyor. Metin'in neden bu kadar öfkeli olduğunu anlamaya çalışırken kendi de bu duygusal fırtınadan payını alıyor. Cihan ve Hançer arasında gelişen diyaloglar ise Sinem'in duygusal karmaşasını daha iyi anlamamıza yardımcı oluyor. Hançer, Cihan'a Sinem'in kalbindeki gerçek aşkın Melih olduğunu söylüyor. Bu açıklama Sinem'in içinde bulunduğu durumun ne kadar karmaşık olduğunu gözler önüne seriyor. Hançer, bu zorlu günlerde Cihan'a destek olmaya devam ediyor ve ona Sinem'in kalbindeki gerçek duygular hakkında önemli bilgiler veriyor. Ancak bu desteğin de içinde küçük bir ihanet var. Çünkü Hançer'in Cihan'a yalan söylemesi Melih ve Sinem'i tehlikeye atıyor. Metin ise Melih'in adını öğrenmek için Gülsüm'ü kullanıyor ve bu bilgiyle birlikte intikam planlarını daha da güçlendiriyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Metin harekete geçiyor. Sinem ve Metin'in ilişkisi bu noktadan sonra sarsılıyor. Sinem'in Melih'e kaçma ya da kendine zarar verme ihtimali giderek büyüyor. İzleyiciyi derin bir meraka sürüklüyor. Bölüm, Metin'in öfkesinin kontrolden çıkmasıyla sona eriyor. Sinem'in geleceği tamamen belirsiz ve Metin'in intikam planları izleyicinin nefesini kesiyor. Ancak burada dikkat çekmek istediğim çok önemli bir nokta var. Metin'in gerçek düşmanları Sinem ya da Cihan değil. Asıl düşman Mukadder ve Nusret. Mukadder, Metin'in öfkesinden korunmak için Sinem'i kurban etmiş durumda ve Metin annesinin asıl tehlike olduğunu biliyor. Bu yüzden sabırsızlıkla intikamını almaya hazırlanıyor. Bu bölüm karakterlerin iç dünyalarını, derinliklerini ve ilişkilerinin ne kadar karmaşık olduğunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Sinem'in kendi içindeki savaşı devam ederken Metin'in intikam planları dizinin seyrini tamamen değiştirecek gibi görünüyor. Bu noktada biz izleyiciler olarak kendimize sormalıyız. Metin, gerçek düşmanlarını görebilecek mi? Sinem bu karanlık ve karmaşık durumdan sağ çıkabilecek mi? Bölüm boyunca yaşanan olaylar bu sorulara yanıt aramamıza neden oluyor. Sinem'in ve Metin'in evliliği artık eski sağlamlığını yitirmiş durumda. Bu ilişki artık yürümeyecek gibi. Ancak Sinem'in Melih'e kaçma ihtimali ya da kendine zarar verme ihtimali bizi derin bir endişeye sürüklüyor. Mukadder'in oyunları ve ihanetleri, Metin'in öfkesi ve acısı ve Sinem'in çaresizliği.